Merhaba arkadaşlar. Ben Canım Anne Tasarım Atölyesi'nden Merve. Bugün sizlere çatalla yaptığımız bileklik modellerinden bir tane daha göstereceğim. Bu sefer çatalla yaptığımız aparatı bu şekilde sırt sırta değil, biraz önce yaptığım gibi yan yana bantlıyoruz. Artık bilekliğimizin yapımına geçebiliriz. İlk önce bir renk lastik bant alıyoruz ve çatalımızdaki ilk baştan değil, ilk başın bir yanındaki bölümden iki bölüm alarak bu şekilde takıyoruz. Ve bu şekilde alıyor. Daha sonra aynı renkte bir tane daha lastik bant alıyoruz. Ve bunu iki çatalın birleşim bölümlerine takıyoruz bu şekilde. Aynı renkten bir daha alıyoruz. Ve bunu da en başa takmamak üzere iki bölüme takıyoruz ve bu şekilde almış oluyor. Daha sonra başka bir renk alıyoruz. Ben turuncu renk seçtim. Bunu bu sefer ilk baştan ilk iki bölüme takıyoruz. Daha sonra aynı renkten bir daha alıyoruz ve bir iki bölüme daha takıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde bileklik bantlarımızı taktıktan sonra arka tarafından en başta taktığımız pembe lastik bantımızı bu şekilde çıkarıyoruz ve bu şekilde arkaya çekiyoruz lastiklerimizi. Daha sonra ikinciyi de aynı şekilde yapıyoruz. Hepsini sırasıyla bu şekilde diğer tarafa çıkarıyoruz. Önden düzeltirsek bilekliğimizin yapımı daha muntazam olur. Şimdi üçüncü bir renk alıyoruz. Ben bu renk sarıyı seçtim. Ve bunu pembeyi taktığımız bölümlerin aynısına takıyoruz. Bu şekilde. Tekrardan.
Şimdi yine bu turuncuları tığımızla alıyoruz. Çatalımızla çıkarıyoruz. Ama turuncuların ilk başındaki, ilk bölümdeki turuncuyu çıkarmıyoruz. Bu şekilde ve ilk pembeden aşağı çekiyoruz. Pembeleri iyice çektikten sonra kancamızı alıp artık ilk başta koyduğumuz pembemizi takabiliriz. Bu bilekliğimizin bitiminde bize kolaylık sağlayacaktır. Kancalarımızı taktıktan sonra yapımıza devam edebiliriz. Ama ilk önce şöyle biraz aşağı çekmek işimizi kolaylaştırır. Lastiklerimiz daha muntazam olur. Şimdi üçüncü rengimiz olan sarıyı da taktığım işlemini bitirdiğimize göre şimdi başka bir renk alıyoruz. Bunu yine turuncunun hizasında ilk başta iki bölüme takıyoruz. Ve yine aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdi alttan bu şekilde çekiyoruz.
Şimdi başka bir renk alıyoruz. Ve yine ilk baştan olmamak üzere iki bölüm iki bölüm takıyoruz. Bileklerimizin yapımı aynı şekilde devam ediyor.